Kızım sen iyi misin?
İyi.
Hayırdır? Niye doğum gününden erken döndünüz? Bir şey mi oldu yoksa?
Her zamanki gibi Kıvanç Bey'le Aylin Hanım ortadan kaybolduğu için parti erken bitti.
Ne demek kızım kayboldular?
Basbayağı baba. Bir bakıyorsun varlar, bir bakıyorsun yoklar. Ben anlamadım vallahi.
Bak gördün mü? Ben sana söylüyorum da inanmıyorsun. Bu ailede kesin bir tuhaflık var Orhan. Hayır, geçen sefer de bu çocuklar Firdevs Köşk'ün orada kaybolmamışlar mıydı? Bu koskoca çocuklar niye zırt pırt böyle kayboluyorlar Orhan?
O gün arkadaşlarına şaka yapmış çocuklar. Genç bunlar. İşleri güçleri sorun çıkarmak. Sen kendi kızına bak.
Pes. Çok safsın Orhan. Yani süzme safsın. Bunlar diyorum bizim gözümüzün içine baka baka bizimle dalga geçiyorlar diyorum. Sen bir de polis olacaksın. Heh, otur öyle polis olarak otur sen. Yazık.
Tilki şimdi burada mı, emin misin?
Evet, elli kez sordun ya.
Evet.
Peki nerede?
Bilmem. Görmüyorum ki. Düşüncesini okuyorum.
Ailenin yanında oturuyorum.
Yanında oturuyormuş. Çok mu acıyor?
Ne oldu? Bir yeri mi acıyormuş? Söylesene Zeynep.
Tamam panik yapmayın ya.
Zeynep'ciğim cevap versene. Bir yeri mi acıyormuş?
Aylin bağırma kulağımın dibinde. Gözünü seveyim bak. Başım çatlıyor zaten.
Tamam, başını ağrıttım.
Tamam tamam. Sustum.
Ya kadın dur. Dur! Delirdin iyice.
Ay niye delireyim? Çağla'yı duydun. Ne Kıvancı görmüş ne Aylin'i. Ama Mehmet Bey diyor ki biz onları bulduk diyor. Bunlar bize dalga mı geçiyorlar be? Ben şimdi gideceğim onların foyalarını ortaya çıkaracağım Orhan, tamam mı? Yürü. Gel.
Gece gece ne diyeceksin insanlara?
Ne mi diyeceğiz? Aylin'le Kıvanç kaybolmuş komşu. İyi misiniz merak ettik diyeceğiz. Yürü.
Ya havle ve la kuvvete.
Nihat galiba. İnşallah bir çözüm bulmuştur.
Oğlum sen dur, ben de bir bakayım.
İyi geceler.
İyi geceler.
Kıvanç'la Aylin kayboldu diye duyduk da buldunuz mu acaba?
Bulduk.
E iyi o zaman biz de görelim. Bir geçmiş olsun diyelim çocuklara.
Çocuklar hasta değil Reyhan Hanım.
Olsun olsun. Yine de bir görelim biz. E, zırt pırt kayboluyorlar da o yüzden. Yani biraz insanın dikkatini çekiyor tabii. Bir bakıyorsunuz kaybolmuşlar, sonra bir bakıyorsunuz hop bulmuşlar. Kıvanç nerede? Hop burada. E Aylin yok, hop bulunmuş.
Kusura bakmayın ne olur.
Reyhan Hanım, çocuklar uyudular.
Bu saatte mi?
Evet bu saatte. Onu da size mi soracaktık?
Eyvah. Çağla kaybolduğumuzu yumurtladı tabii. Bunlar da kontrole geldiler. Ay, ne yapacağız şimdi? Bizi görmeden hayatta gitmezler.
Benim aklıma bir fikir geliyor ama.
Ne?
Ne?
Zaten uyudularsa bile bu kadar gürültüye uyanmışlardır efendim. Çocuklar! Çocuklar bir bakar mısınız?
Ne yapıyorsun? Delirdin mi?
Reyhan Hanım, lütfen çıkar mısınız? Lütfen.
Anne ne oluyor burada? Ne bu gürültü?
Al işte gördün. Hadi yürü gidelim.
Bir dakika Orhan. Kız burada ama oğlan yok. Merhaba çocuğum. Abin nerede?
Ne bileyim ben, uyuyordur herhalde.
Uyandır o zaman.
Yok daha neler.
Kıvanç! Kıvanç!
Reyhan Hanım, lütfen. Ayıp oluyor ama değil mi?
Ne oluyor ya? Baskın mı var?
Ha buyur bak onu da gördün. Hadi artık Reyhan gidelim.
Hayırdır Reyhan teyze, bana mı seslendin?
Ha.
Buyur, ne vardı?
Ee, hiç, biz geçmiş olsun demeye geldik.
Eyvallah.
Tekrar kusura bakmayın. İyi geceler. Yürü Reyhan, yürü.
Yürü.
Tilki, iyi misin oğlum?
İyiyim.
İyiyim Mehmet abi.
Bu kimin fikriydi?
Rezil ettin bizi insanlara.
Ay Orhan, bulmuşlar demek.
Bulmuşlar demek ki. Ya senin yüzünden kaç seferdir mahcup oluyoruz şu insanlara.
Ne var canım, niye bu kadar abartıyorsun? Geldik işte geçmiş olsun dedik, fena mı?
Yürü Reyhan. Yürü. Yürü.
Çocuklar, gelin bakalım oturun, sizlerle bir şey konuşacağız.
Zeynep'ciğim, Tilki abin de burada mı?
Buradayım.
Evet.
Çocuklar, çok zor bir dönemden geçiyoruz aile olarak. Ama biz hep birbirimize destek verir, el ele olursak bütün bunların üstesinden gelebiliriz.
Tilkinin düzelmesi için Nihat Bey çalışıyor. Ne ona ne de içinizden herhangi birine bir şey olmasına asla izin vermeyeceğiz. Bundan sonra kimse yüzünü düşürmeyecek, hiç kimse ümidini kaybetmeyecek. Anlaştık mı? Bunlar senin için de geçerli oğlum. Asla, asla kendini bırakmayacaksın. Biz de seni bırakmayacağız.
Ben bir çaresini bulacağımızdan eminim.
Ben de. Ben de.
Ben de.
Tabii ki bulacağız. Biz ne zaman çaresini bulmadık ki? Hı?
Hah işte böyle. Eğer böyle gülersek her şeyin üstesinden geliriz biz, değil mi?
Yalnız bu arada Tilkinin kaybolduğunu kimseye belli etmememiz gerekiyor. Ne yapacağız?
Onu ben hallederim.
Olmaz öyle şey.
Olmaz öyle şey.
Bence de olmaz. Burak'tan tilki falan olmaz. Söyle Zeynep.
Senden tilki olmazmış.
Neden?
Neden? Çünkü karizmamı çizersin ondan.
Çocuklar olmaz. Çünkü birinizi kurtaracağız diye diğerlerinize zarar veremeyiz. Güçlerinizi kullanmamanız lazım.
Ben idare ederim Mehmet abi. Gerektiği zamanlarda Tilki abi olurum. Zor anlarımda da kendime dönüşürüm, olur biter.
Amma meraklı ya ben olmaya.
Ne diyorsunuz?
Tamam. Ama en ufak bir terslik hissedersen vazgeçeceksin, anlaştık mı?
Anlaştık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.